Günaydın arkadaşlar. Güzel bir Susurluk sabahından hepinize sevgiler, selamlar diliyorum. Ee, biliyorsunuz dün Erdek'teydim, bugün Susurluk'tayım. Ee, Sebahat teyzemin evindeyim. Ben burada çok uzun yıllar komşuluk yaptık birlikte. Ee, çok değer verdiğim insanlar. Bugün birlikte kahvaltı hazırlıyoruz ve bir şey yapacağız. Ee, kahvaltıda da görüşelim istiyorum ben. Ee, dün yalnız e, üzüldük biraz. Geldiğimizde bahçede güzel, şirin, beyaz bir köpeği vardı. Havlayıp duruyordu. Bu sabah zehirlenip öldürüldüğünü duyduk. Yani bu nedir ya? Bu insanlık dışı. Yani çok üzüldük. Yani bilmiyorum kimin yaptığı da belli değil. Zehirlemişler, öldürmüşler. Yani bir cana kastetmişler. Allah'ın verdiği bir cana kastetmişler. Başka da bir şey demiyorum ben. Evet arkadaşlar, on bir buçuk sene manzaram buydu benim. İzmir yolu üzeri, tesislerin karşısı, Umut Evler Apartmanı. Şurada Yasa dinlenme tesisleri. on bir buçuk sene yaşadım bu evde. Gerçekten çok güzel dostluklar, çok güzel komşular edindim. Yani inanılmazdı. Yani ben bu dostlukları başka bir yerde yaşamadım desem doğru olur yani. Tabii ki yaşadım. Başka dostlarım da oldu ama burada biz aile gibiydik. Aile gibiydik. Hala öyleyiz. Hala araşırız, görüşürüz. Allah size de öyle komşuluklar nasip etsin inşallah.
Günaydın güzelim.
Ne yapıyorsun? Bak komşularımı çekiyorum.
Hmm. Azıcık şöyle düzenleyeyim.
Evet. Ne yapıyorsun? Salça mı yapacaksın?
Ha, salça, evet.
Ha.
Salça yapacağım.
Ellerine sağlık. Çok özledim hepinizi. Ben de onu anlatıyordum. Tam da sen üstüne denk geldin.
Vallahi hep e, şey yapıyoruz, özlüyoruz, görüyorum seni.
Hı hı.
Basıyorum beğene.
Günaydın Fikriye abla. Niye gelmedin kahve içmeye? Kahvaltı edelim. Tamam, hadi hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, pişilerimiz pişti. Yanına peynir, domates, salatalık, biber doğradık. Afiyetle yiyeceğiz. Buyurun siz de gelin arkadaşlar.
Geç bakalım da ben mi gördüm seni şimdi? Ha, şimdi tamam.
Evet, pişilerimizden yemeye başlayalım şimdi. Sebahat teyzem yani gerçekten bu işi layıkıyla yapıyor kendileri. Ellerine sağlık diyorum. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Sebahat teyze.
Afiyet olsun.
Sebahat teyze, günaydın demek ister misin?
Efendim. Günaydın.
Sebahat teyzeciğim şimdi bize kahve yaptı. Oturduk, e, kahvemizi içiyoruz. Ellerine sağlık.
Sohbet ediyoruz böyle. Ondan sonra burası böyle bir yirmi dokuz hane miydi Sebahat teyze? otuz hane miydi?
yirmi dokuz.
üç blok, o yirmi dokuz hane. Bir baktık dört tane e, şey kalmış.
<laughs>
Erkekli hane kalmış. Kalan hepsi kadın yani. Hep kadın nüfus diyorum.
Bunlar apartman.
Burada aynen yaşlı nüfus fazla diyor. <laughs> Sağ olsunlar. Ay Allah'ım yarabbim, ne sabah sabah ya.
Kahven soğuyacak, hadi iç.
İçiyorum içiyorum Sebahat teyze. Sebahat teyze ben kahveyi içince bir çıkayım, şu gençler var ya.
Evet.
Çanta, terlik falan bakayım.
Hadi bana da bir şeyler alırsın dışarıdan.
Hadi alırım ben de oradan bir şeyler alacağım da. Nereye gitsem peynir alacağım, onu da yarın alırım, dönüşte alırım.
Onu şeyden, garajdan alırsın.
Garajdan alırım onu ben. Bir de nereye gidecektik? Akşamüstü de parka gideriz beraber inşallah.
Tamam, tamam inşallah.
Tamam bakalım oldu Sebahat.
Hadi.
Burası arkadaşlar Umut Evler'de her gün öğlen on ikide komşuların buluştuğu, oturduğu, kahve içtiği, sohbet ettiği kamelya. Çok şirin ama değil mi? Eskiden burada otururduk. Salçalar burada pişirilir, hamurlar burada pişirilir. E, imece usulü el birliğiyle her şey yapılırdı. Teravihler burada kılınır. E, yaz gecelerinde serin serin evlerde oturulmaz falan. Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli zamanlardı. Çocuklarımız burada oturur. Herkes birbirinin çocuğuna bakar. Birinde varsa yemek öbürüne verir. Öyle güzel bir komşuluktu. Ee, inşallah Allah size de öyle komşular nasip eder diyeyim ben size. Burası Susurluğun yasa tesislerinin yanından girilen caddesi. Şöyle devam ediyoruz. Esnafın, dükkanların olduğu bir cadde burası. Küçük, sakin bir ilçe. İzmir yolu üzerinde ama çok da e, sakin olmasına rağmen bir o kadar da hareketli. Susurluğun yerlileri oturuyor genelde. E, bir kısımda çok eskiden gelmiş muhacirler, göçmenler var. Ama bir o kadar da romanlar var. Müzisyen romanlar, bir de süpürgeci romanlar olarak da. Onlar zaten e, çok renkli kişilikler, çok e, gürültülü, bir o kadar renkli kişilik olaraktan. Hani zararlarını gördüm mü? Ben görmedim. Yani bu konuda bir şey değil söyleyemem tabii ki. Burası da Susurluğun en büyük ayakkabı çanta mağazası. Çantamızı aldık, çıkıyoruz. Koskoca Bursa'da bulamadım, geldim Susurluk'ta buldum.
Hayırlısı olsun artık, iyi günlerde kullanırım inşallah. Burası da Susurluk Parkı'nın olduğu cadde. Ee, buradan az ileriden de hastaneye giden bir yol vardı. Şimdi yeni hastane yapılıyormuş herhalde. Susurluk'un parkı eskiden çok çok güzel bir parktı. Sonradan bir e, belediye başkanı değiştirince bütün ağaçlar kesildi. Tekrardan bir düzenleme oldu ama eski havasına bir daha kavuşamadı. Ee, eskiden çok daha güzeldi çünkü çok ağaçlık, daha yeşil, daha kalabalık. Biraz böyle gezelim istedim sizinle birlikte. Gece kalabalık olur, hani görünmez, karanlık olur falan. Bakın e, burada güzel bir dere vardı, akıyordu. Şu an o da akmıyor tabii ki. Burası gençlerin e, hayatında çok büyük yer eden bir yer. Çünkü burası bir buluşma noktası, eğlenme, dinlenme, sohbet noktası. E, nereden biliyorsun? Çünkü ben oğlum mesela buraya geldiğimizde dokuz yaşındaydı. Çıktığımızda yirmi yaşındaydı. <laughs> Genç, ilk gençlik yılları burada geçti. Kızım taşındığımda üç buçuk yaşındaydı. Yani o da on beş yaşında falan çıktı buradan. E, hep buralarda buluşurlardı arkadaşlarıyla. Yemeğini yer hemen kaça kaça buraya gelirlerdi. Ya başka da zaten tesisler var. Ee, başka oturacak böyle güzel nefes alacak yerler yok yani. Sadece dinlenme tesisleri var. Onlar da kalabalık zaten. Yine de nefes almalık. Şehrin içinde, ilçenin içinde yine de güzel bir yer diyelim. Çünkü burası yol üzeri olduğu için otobüsler falan çok gelip geçen var. Çok kalabalık yol üzerleri, tesisler. Hatta derler ki bu parkın altı mezarlıkmış. Eskiden, çok eskiden. Mezarların üzerine yapılmış bu park, eski mezarların üzerine. Hatta gelmeyi reddeden çok yaşlılar vardı eskiden. Yani buranın bir de yaşlı nüfusu çok fazla arkadaşlar. Yaşlı nüfus çok fazla yani gerçekten. Gençler artık bilmiyorum başka yerlere mi göçüyorlar.
Ama insanı da bir o kadar sıcakkanlı, sevecen, misafirperver, sohbetleri güzel. Çok iyi insanlar. Ben seviyorum ya, Susurluk'u ben seviyorum yani. Buradaki ağaçlar kesildiği zaman Susurluk'la birlikte kan ağladık yani. O kadar üzüldük, o kadar üzüldük ki. Neyse biraz toparlamış yani. O ilk zamanki halini görseydiniz içler acısıydı gerçekten. Şimdi Sezai abiyle eşinin e, Fatma Hanım'ın evine geldik. Sezai abi Onur'un e, oğlumun eski ustasıydı. Araba yıkama yeri vardı. E, üç tane de çocukları vardı. Dedim onları da ziyaret etmeden e, gitmeyelim. Yani her geldiğimizde kısacık da olsa görüşüyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol. Güler. Siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Fatma İyi, iyi maşallah hepsi iyi.
Yavrularım da iyidir.
Fatma Hanım sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Kahve yapmış bize Fatma Hanım şimdi. Şimdi onları içeceğiz. Sağ olun. Arkadaşlar bu Sezai abiyle Fatma Hanım bunları koymuşlar. Sağ olsunlar. Ee, salça yapmış, turşu yapmış falan. Ben de bugün çanta demiştim ya, Gençerlere gittim. Çantamı aldım. İnşallah iyi günlerde kullanırım. Daha iyileri de sizin olsun inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, Sebahat teyzeyle otururduk. Ee, yazları erişte keserdik. Değil mi? Sonra tarhana yapardı o. Çok güzeldi tarhanaları yani gerçekten. O yoğurtlu nohutlu falan yapardık. Ondan sonra öyle kek börek yapar yapar yerdik. Her akşam da bir dizimiz vardı. <laughs> Dizi oturur izlerdik. Yani bizim komşuluğumuz çok başkaydı ya. Gece iki üç hiç fark etmezdi. Birbirimizin kapısını çalıp girebilirdik yani. Çok annelik etti bana burada. Kendisi Allah razı olsun. Sağ olsun. Olmuş Sebahat teyze, ellerine sağlık. Her zamanki gibi.
Burada, burada serin serin değiştik, iyi oldu.
Aynı vallahi.
Parka gitmekten burada oturmak daha iyi oldu.
Ama bir de Eda da korkuttu beni bugün, biraz kalabalık olur falan park dedi ya.
Evet.
Ondan da korktum.
Hastalıktan korktuğumuz için zaten parka gidemiyoruz.
Aynen aynen, boş ver, burada ikimiz oturalım, ne yapalım artık.
Susurluğun manzarasını seyrediyoruz işte daha ne.
Aynen valla olsun, ben bugün Susurluğun manzarasını bayağı bir çektim. Paylaşacağım onları da inşallah.
Hı.
Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.